Ayrılık ne biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne yıldız kayması gecede, ne ceplerde tren tarifesi, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık ipi boncuklar gibi yollara döktüğü gözlerini birer damla düş kırıklığı olarak toplaması için Ardında dünyalar ışıyan camlar dururken duvarlara dalıp dalıp gitmesi Türküsünü söyleyecek kimsesi kalmamak ayrılık. Saçına rüzgar, sesine ışık düşürememek kimsenin. Şimdi anlıyor musun gidişinin neden ayrılık olmadığını? Bir yaprağın düşmesi kadar ancak acısı ve ağrılı olduğunu. Bir toplama işleminin sonucunu yazmak gibi bir değer taşıdığını. Boşluğa bir boşluk katmadığını, kar yağdırmadığını yaz ortasında. Ne mi yapacağım bundan sonra? Ayak izlerimi silmek için sana gelen bütün yolları tersine yürüyeceğim önce. Şiir yazmayacağım bir süre. Fotoğraflarını güneşe koyacağım. Bir an önce sararsın diye. Hediyelik eşya satan dükkanların önünden geçmeyeceğim. Senin için biriktirdiğim yağmur suyunu bir gül ağacının dibine dökeceğim. Falcı kadınlara inanmayacağım artık. Trafik polislerine adres sormayacağım. Geleceğe ışık düşüren bir gülüşle gülmeyeceğim kimseye. Ne yapacağımı sanıyorsun ki? Tenin tenime bu kadar sinmişken, Ömrüm Azalı Azal önümden akarken, Gittiğin gerçek bu kadar herkese benzerken, senin korkularını, benim inceliğimi doldurup yüreğime bıraktığın boşluğu yonta yonta binlerce heykelini yapacağım.